Rüyada yastık görmek ne anlama gelir? Rüyada yastık görmek, huzura, mutluluğa, rahat bir geleceğe, sıkıntılarınızdan uzak kalmaya delalet eder. Rüyada beyaz yastık görmek ise makama, mevkiye delalet eder. Beyaz yastık görmek, hayırlı işlere, berekete, sıkıntılarınızdan kurtulmaya delalet eder. Rüyada yastık kılıfı görmek ise kuşkucu bir insan olduğunuza işaret eder. Bekar biri için evlilik, evli biri için ise hayırlı bir menfaat edineceğinize işaret eder. Rüyada yastığı duvara yasladığınızı görmek ise maddi sıkıntılardan kurtulmaya, rahat bir nefes almaya delalet eder. Rüyada yastık almak ise ev işlerinize size yardımcı olacak birilerine, üstün başarıya, maddi sıkıntı yaşamamaya delalet eder. Rüyada yastık yorgan görmek ise bekarlar için birden beklemediğiniz bir anda evlilik hazırlıklarına başlamaya, evli kişiler için ise bu rüya sevdiğiniz bir kişinin evliliğine şahit olacağınıza delalet eder. Rüyada yastık taşımak ise problemleri çözmeye, hayırlı işlerle meşgul olmaya, uzun ömre delalet eder. Rüyada yastık kucaklamak ise kısmete delalet eder. Rüyada yastığa dayanmak ise sıkıntılardan kurtulmaya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.